Merhaba arkadaşlar, bebeklere musallat olan cin görüntülerini sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başlayalım. Çocuk gecenin bir vakti, kalkıp pencereye bakıp annesine babasını gördüğünü söylemeye çalışıyor. İzleyelim. 10 numara.
Who is it? Who is it? Who's that? Who's up there? Who is it? Who is it? Who? Who is it?
Çocuk kendi odasında görünmeyen bir şeyle oynuyor, sohbet ediyordu. Babası bunu fark edince çocuğun yanına gidip kiminle oynadığını soruyor. Çocuk da ona bunu anlatıyor. Hem de resimle neye benzediğini çiziyor. İzleyelim. 9 numara.
Stop it.
Elliot, what are you doing?
I see the man hanging.
Oh, really?
Yeah.
Right.
He's crying and I just keep saying stop it.
Is he crying?
Yeah.
So this is the photo of the hanging man he's seen in the corner of his room. I'm going to ask him to draw it again when I've rubbed it completely off. Elliot, can you draw the hanging man for me like you did before?
No, because you'll tell me off at night.
What if I don't let him? What if you can sleep in my room? Is that okay?
Yeah.
Right, so what's these on his face?
Tears.
What's this?
String.
Oh, okay. Does he cry quite a lot?
Yeah, because he's got a hay fever up there and he's up there in the corner.
Okay. Okay, thank you.
But he annoys me at the night because he keeps saying he always bangs and he just...
Okay, thank you.
Şimdi eski bir video izleyeceğiz. Japon baba kızının oyun oynadığı anı kameraya çekiyor, ancak küçük kız başını çevirince aynada başka birinin olduğunu anlıyor ve babasına bunu gösteriyor. İzleyelim. 8 numara.
Babası oğlunu TikTok'ta canlı yayında gösteriyor, ancak izleyiciler o anda çocuğun paranormal bir olay yaşadığını adama söylüyorlar. Adam video tekrar izlediğinde takipçilerinin doğru söylediğini anlıyor, izleyelim. 7 numara. Aynadaki yansıması çocuktan önce gidiyor. Annesi çocuğuna arkadaşını göster nerede deyince çocuk annesini odasına getirdiğinde, çocuk aniden çığlık atıyor, sanki bir şey onu korkutmuştu, izleyelim. 6 numara. Çocuk uyurken sabah 3.30'da uyanıyor, sanki onu bir şey uykudan uyandırıyor ve kabus gibi olaylar oluyor. İlk önce çocuğun oyuncakları sesler çıkarıyor, sonra yere bir şeyler atılıyor, çocuk çok korkuyor, izleyelim. 5 numara. Bu videoyu uzun zaman önce TikTok'ta paylaşmıştım. Ayrıca TikTok'tan da aynı kanal adıyla bizi takip edebilirsiniz. Bu video 1994'te çekilmiş, arabayla yolculuk yapan bu aile, arka koltukta oturan çocuğun elindeki kamerayla, yoldan geçen arabaları kameraya kayıt ediyordu. Ancak çok ürkütücü görüntüleri anlamadan kayıt etmiş, izleyelim. 4 numara.
Amerika Birleşik Devleti'nin haber kanallarına haber konusu olmuştu. Çocuk odasına bebek kamerası yerleştiren aile çocuğun yanında duran korkunç cini görünce evi terk etmek zorunda kalmışlar. İzleyelim. 3 numara. Çocuğuyla dışarıda eğlenceli saatler geçiren baba, çocuğun kanalizasyonda bir şeyler görmesi üzerine telefonu oraya çeviriyor ve ürkütücü görüntüyü kayıt etmeyi başarıyor. İzleyelim. 2 numara.
What is it, Daryl? Oh, what is that?
And Rowan hears it. You know, look at him. Then my phone tweaks out of nowhere. And then this happened.
Oh, my light went out. Whoa, what is that? It's weird, my light went out. What is it, Daryl? I can't see. What is it?
Nope.
Annesi kamerayı açıp çocuğun yatak odasına bırakmış, çocuk da bunun farkında, evin içinde oynadıkça sürekli kameraya temas ediyor, ancak aile bu videoyu izlediğinde aslında çocukların yalnız olmadıklarını görmüşler. Videonun çok korkunç olduğunu söylemeliyim, beyaz bir şey çocuğu adeta istediği gibi yönlendiriyor. İzleyelim.
إن في الجنة نهرا من لبن، إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن، لعلي وحسين وحسن.